Anneciğim, sen oyuncak bebeğe mi dönüşmek istiyorsun?
Hı. Hı hı.
O zaman hokus pokus Esna oyuncak bebeğe dönüşsün. Ana Esna, o kadar güzel bebeğin varken bu bebeğe mi dönüştün sen dönüşe dönüşe?
Niye ben böyle görünüşeyim ya?
Ama o kadar güzel bebeğin varken sen bu bebeğe mi dönüştün?
Ya olmasana benim ya.
Ya dur, Esna geri gelsin bence.
Hayır der misin anne?
Yok yok, gel gel.
Hayır.
Anneciğim geri gel ya.
Gelemem.
Ya gelsene.
Gelemem.
Kız gel.
Tamam, tamam ki e, ben poko poko yapıyorum ya.
Tamam, hokus pokus yapmıştım. Şimdi abrakadabra diyeceğim, geri geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Abrakadabra Esna geri gelsin.
E, e, e.
Kız nereye gittin sen ya? Niye oyuncak bebeğe dönüştün o kadar güzel bebeğin varken?
Bak, e, e, seni kapat anne.
Kapatayım mı?
Hakalar gidiyor.
Kendini mi izlemek istiyorsun?
Hı hı.
Tamam anneciğim, bay bay.
Bye bye.